Geri dönüşüm noktasında şükür gayet iyi bir noktadayız. Sadece ambalaj atıklarının geri dönüşümü ve bunların değerlendirilmesi noktasında değil, birçok geri dönüşebilecek atık malzemelerle ilgili de tekstil atıkları, pil atıkları, teknolojik aletlerin atıkları gibi atıklarla ilgili de çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi de yağ, evsel kızartma yağları ki bunların en önemlilerinden bir tanesi. Bunları da mahalleler içerisinde toplayıp bertarafı noktasında, tabiata verilmeden bertarafı noktasında çalışıyoruz.